Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftadan itibaren aksesuar kısımlarını biraz ara verip kendi araçlarımızı tanıtmaya başlayacağız. Satışta olan, sahibinden.com'da satışta olan araçlarımızı yavaş yavaş tanıtmaya başlıyoruz. İlk aracımız bu hafta 520 BMW M Sport paketi olan aracımızı tanıtacağız. Aracımızın rengi çok sevdiğim gradient geçişli olan, lacivert gradient geçişli olan bir aracımız. Baktığınız zaman araca lacivert renkte gözükür ama biraz yakınlaştığınızda ya da farklı açılardan baktığınız zaman siyah rengini de görebiliyorsunuz. Ruhsata işli olan rengi siyah olarak gözükmekte. Aracımız 2017 model ve 66.000 kilometrede olup sadece sağ ön çamurluğunda lokal bir boyası mevcut. Aracımız tamamıyla servis bakımları full yapılmış olup paket olarak tamamıyla full donanımlı paket olarak geçmektedir. Ayrıca Borusan Otomotiv'de alacak olan müşterimize de bir tane servis hediyesi mevcuttur. Aracımızda 18 inç 4 tane çelik jantı mevcut olup ayrıca yedek anahtarları ve yedek lastikleriyle birlikte şu anda satışa sunulmaktadır. Aracın en çok cazip gelen kısmı herhangi bir şekilde değişen hata olmaması. Daha önce söylediğim gibi sadece sağ ön çamurluğunda bir lokal boyası mevcut. O da yüzeysel olarak, yani derin bir çapta, mikronda boyası mevcut değil. Aracımızda rekore koltuklar, start stop, otomatik el freni, yakın mesafede uyarı sistemi, kör nokta uyarı sistemleri mevcut. Bir de bu araçta en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi de 3 tane ayrı yedek anahtarı var. Bunlardan bir tanesi ana anahtarı. Anahtar diğerlerine göre biraz daha büyük ve üzerinde ufak da olsa bir ekranı mevcut. Bu ekran sayesinde aracın özelliklerini çalışırken veya durdurduğunuzda görebiliyorsunuz. Yedek anahtarlarında bu özellikler mevcut değil ama ana anahtarında bu özellik var. Bu anahtarları kaybetmemek lazım çünkü çok pahalılar. Aracımızın diğer teknik özelliklerini sahibinden.com'daki MLS Motor sayfamızdan görebilirsiniz. Ve diğer araçlarımızı da merak ederseniz yine liste halinde sahibinden.com'da araçlarımızı inceleyebilirsiniz. Bizi izlemeye ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Touch it, bring it, pay it, Watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Get low, bus.
Who be the king of the sound? Bust a bus back and just put a lock on the town. Now all my bitches be coming from miles around. See, they be coming, cause they know how to gog it down.
Turn it up. Now you know who holding the throne, so give me the crown. Niggas saluting and trying to give me a pound. I don't really fuck with you niggas, you niggas is clowns. Making the bitches strip and throw this shit on the ground.
Get low, bus. Now that's the way that it goes. When we up in the spot, the shit be flooded.